Evet arkadaşlar, 11. sınıf kimya 8. adımına geldik. Adımımızın ismi mol kavramı. Hemen adımımıza giriş yapalım. 11. sınıf kimya bölümünü seçtikten sonra sayfamıza gidiyoruz. Evet, mol kavramımız 8. adımdaki mol kavramımız burası. Mol kavramından önce bağlı atom kütlesi denilen bir kavram var. Önce bağlı atom kütlesinin ne demek olduğunu öğrenelim. Ondan sonra konumuza devam edelim. Atomlar çok küçük tanecikler olduklarından kütleleri doğrudan ölçülemiyor. Ancak bir bileşiği oluşturan atomlar arasında kütle oranı bilinirse buradan atom kütleleri göreceli olarak bulunabiliyor. Başka bir atomun kütlesine bağlı olarak bulunan bu kütleye bağlı atom kütlesi deniyor. En hafif olan element olan hidrojenin bağlı atom kütlesi 1 kabul edilerek diğer elementlerin kütlelerinin hidrojenin kaç katı olduğu hesaplanıyor ve böylece bağlı atom kütleleri hesaplanmış oluyor. Örneğin hidrojen florürünün bağlı atom kütlesi hidrojenin bir diğer elementin 19 olduğu için toplam 20 olarak hesaplanabiliyor. HCl'de hidrojenin bir diğer elementin 35,5 olduğu görülüyor. Toplam 36,5 şeklinde hesaplamalar yapılıyor. IUPAC, Uluslararası Temel ve Uygulamalı Bir Kimya Birliği olarak adlandırılıyor. Alınan tavsiye kararı gereği karbon atomunun kütlesinin 12'de biri bir atomik kütle birimi olarak kabul edilmiş. Diğerleri buna göre bağlı hesaplamalar şeklinde ayarlanmıştır. İşte hidrojenin atom ağırlığı, klorun bağlı atom kütlesi, oksijenin, azotun, karbonun hepsinin bağlı atom kütlelerini görüyorsunuz. IUPAC'a göre hepsi hesaplanmış ve bugün günümüzde bunlar kullanılıyorlar. Bağlı atom kütlesinin karbon atomuna göre belirlenmesinin sebebi karbon iyonlarının kütle spektrometresinde kolay ölçülebilmesi ve büyük kütleli molekül iyonları meydana getirebilmesi şeklinde ifade ediliyor. Diğer sayfaya bakacak olursak, atomlar çok hafif tanecikler olduklarından kütlesinin gram ile ifade edilmesi zor olmaktadır. Onun için atomun kütlesi, atomik kütle birimi olan AKB, Dalton ve U evrensel kütle birimi şeklinde ifade ediliyor. Biz daha çok AKB şeklinde ifade edeceğiz. 1 AKB zaten bir Dalton, o da bir evrensel kütle birimi olarak ifade ediliyor ve bunun gram cinsinden ifadesi de bu. Bir tane karbon atomunun kütlesinin 12'de biri 1 AKB kabul edilmiş. Çünkü bir tane karbon atomunun kütlesi 12 AKB'dir. Bunun 12'de biri de 1 AKB olarak kabul edilmiş. Diğer elementlerin kütleleri de AKB cinsinden buna göre hesaplanmıştır. Bağlı atom kütlesi ile ilgili aşağıdaki bilgiler doğru ya da yanlış olarak ifade etsiniz, söylenimiz demiş. Bir tane karbon atomunun kütlesidir, doğrudur.
Bir tane karbon atomunun kütlesi bağlı atom kütlesi değil, 12'de 1'i bağlı atom kütlesi olduğu için yanlış olarak kabul edilir. 1 gram hidrojenin kütlesi değildir. Bir tane hidrojenin kütlesidir. Birimi AKB midir? Evet, birimi AKB'dir. Bir tane hidrojen atomu kütlesine eşittir. O da doğrudur. 1 AKB bir atomun kütlesine eşittir. Karbon atomunun kütlesinin 1 bölü 12'sidir ifadesi de doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Mol kavramı denen bir kavram var. Mol kavramı hesaplamalar için çok önemli bir kavram. Onun için ne olduğu ifade edilmesi, ne ifade ettiği önemli. Güncel hayatımızda kullandığımız ölçme birimleri var. Uzunluk ölçüsü metre, santimetre, kilometre ya da sayılarla ilgili düzine, deste gibi birimlerimiz var. Kimyada da atomların miktarlarını veya da tanelerini belirtmek için mol kavramı denilen bir kavram kullanacağız gençler. Kimyasal tepkimeler atomlar arasında meydana gelmekte. Dolayısıyla bu atomların kaç tane olduğunu tane ile hesaplamak çok zor olduğu için mol olarak hesaplanmakta ve 1 molün 6,02 10 üzeri 23 taneden oluştuğu ifade edilmekte. Nasıl ki bir deste 10 taneden, bir düzine 12 adetten oluşuyorsa bu kadar adet atomun bir araya gelmesiyle oluşan sayıya da 1 mol ifadesi kullanılmakta ve kimyada da mol olarak ifade edilmekte. Örneğin 1 mol demir atomu dendiğinde 1 mol demir atomu dendiğinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane demir atomu anlaşılmakta. Bu 6,02 10 üzeri 23 tane sayıya Avogadro sayısı denir. Avogadro sayısı deniyor. Avogadro sayısı. 1 mol oksijen molekülü dendiği zaman 6,02 10 üzeri 23 tane oksijen molekülü. 1 mol su molekülü dendiği zaman 6,02 10 üzeri 23 tane su molekülü. 1 mol sınıf dendiği zaman 6,02 10 üzeri 23 tane sınıf. 1 mol öğrenci dendiği zaman 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane öğrenci anlaşılmakta. Yani burada bilinmesi gereken şey Avogadro sayısı kadar taneciğin 1 mol olduğu, taneciğin ne olduğunun bir önemi yok. Onun 1 mol olarak adlandırılıyor. Hidrojenin atomunun bağlı atom kütlesi 1'dir. Buna göre bir tane hidrojen atomu 1 AKB iken 1 mol hidrojen atomu 1 gramdır. Yani bir bileşiğin 1 molünün gram cinsinden miktarına 1 mol deniyor. 1 mol hidrojen atomu 1 gram. Gramla AKB arasındaki ilişkiyi de ileride göstereceğiz. Sodyum atomu üzerinden bakarsak bağlı atom kütlesi 23 iken bir tane sodyum atomu 23 AKB, 1 mol sodyum atomu ise 23 gramdır. Fe atomunun bağlı atom kütlesi 56'dır. Bir tane demir atomu 56 AKB iken 1 mol demir atomu 56 gramdır. Yani AKB ile gram arasındaki hikaye bir tane hidrojen 1 AKB iken 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane, yani anlayacağımız dilde trilyon kere trilyon tane hidrojen atomu bir araya geliyor ve ağırlığını ölçüyorlar. Totalde 1 gram geliyor. Elementlerin mol kütlesini Kütle spektrometresi ile ölçülen kütlesini oranladığında yaklaşık olarak aynı sayı çıkar. Molekül kütlesini atom kütlesini oranladığınız zaman Avogadro sayısı açığa çıkıyor. Tabloda gençler elementlerin mol kütlesi, atom kütlesi, mol oranları ifade edilmiş. Dikkat ederseniz sonuçta çıkan oran hemen hemen hepsi birbirine eşit olarak ifade edilmiş. Bu sayıya da dediğimiz gibi Avogadro sayısı olarak adlandırılıyor. Na ya da N0 ile ya da N ile kısaca gösteriliyor ve değeri genellikle 6,02 10 üzeri 23 olarak bulunuyor. Bununla ilgili birkaç tane soru çözelim. Şurada bir sorumuz var. 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane magnezyum atomu kaç moldür? Hemen oranlama yapabiliriz. 1 mol magnezyum 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ise 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tanesi kaç moldur dediğiniz zaman hemen 2 katı olduğu gözükecektir. Bunun da 2 katı olur. O zaman cevabımız 2 mol olarak geçecektir. Devam ediyorum. Mol sayısı ile tanecik sayısı arasında bir formülde de gösterilebilir. Oran orantı yanında formülde kullanılabilir. Formülümüz buradaki N molü ifade ediyor gençler. Tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı olarak ifade ediliyor. Bizim verilen tanecik sayımız belliydi zaten. 6,02 10 üzeri 23. Avogadro sayısı da belli. Oranladığımız zaman 2 çarpı 10, 2 mol olduğu açığa çıkıyor. Yani bir önceki soruyu formülle de çözebiliyoruz ama daha çok oran orantıyla çözmemiz daha iyi olacaktır. Devam edelim. Bir başka sorumuz var. 0,4 mol Fe metali kaç tane Fe atomu içerir? 1 molü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ise bizimki 0,4 molü kaç tanedir diye bir orantı kuruyoruz. Hemen burada içler dışlar çarpımı yapmamaya gayret ediyoruz gençler. İçler dışlar çarpımı yerine oran orantıyı kullanmamız gerekiyor. 1 molü 0,4 mol yapmak için 4 ile çarpıp 10'a bölmüşüz. Bunu da 4 ile çarparsak 24 çarpı 24,08 çarpı 10 üzeri 23 eder. Bunu 10'a bölersek bir virgülü kaydırmış demektir. 2,408 çarpı 10 üzeri 23 tane demir atomu içermiş olur. Avogadro sayısı yalnızca atom için kullanılan bir sayı değildir. Bileşikler ve iyon için, hatta her şey için sayı anlamında kullanılabilir kimyada. 1 mol su 6,02 10 üzeri 23 tane su molekülünden oluşur. 1 mol CO2 6,02 10 üzeri 23 tane CO2 molekülünden oluşur. 1 mol NaCl bu kadar mol. 1 mol iyon 6,02 10 üzeri 23 tane iyondan. 1 mol formül aynı şekilde devam ediyor. Sayı hep aynıdır. Örneğin yalnız burada dikkat etmemiz gereken nokta atom mu molekül mü olduğuna dikkat etmemizdir. 0,5 mol CO2 gazı kaç tane molekül içerir diyor. Hemen oran orantımızı yine Kullanarak yapalım soruyu. 1 mol CO2 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekülden oluşuyorsa 0,5 molü kaç molekülden oluşur? Hemen orantılıyorum. 2'ye bölmüş buradan buraya geçerken biz de buradan buraya geçerken 2'ye bölelim. O zaman sorumuz 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane molekülden oluşuyor diyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. 2 mol SO3 bileşiği kaç gramdır diye bir soru sormuş. İşin gramına geçmiş. 1 mol bileşik molekül ağırlığı kadar ağırlığı ifade ediyordu. O zaman önce SO2 bileşiğinin 1 molünün kaç gram olduğunu bulalım. Yani bağlı atom kütlesinden değil atom ağırlığını bulalım. SO2'nin ağırlığını bulurken gençler bir tane kükürdün ağırlığı 32 gram artı 2 tane de oksijenin ağırlığı 16 gramdan toplam 32, 32, 64 gram bölü moldür. Gram bölü mol olarak bulunuyor. Yani 1 mol 64 gram olduğu anlaşılıyor. Bizde 2 molünü sormuş. Hemen orantı kurarsak 1 mol SO2 32, 64 gram bölü molse 2 molü 2 mol SO2 kaç gramdır diyebiliriz. Hemen orantı yaparsak 2 ile çarpmışız. Hemen burayı da 2 ile çarpıyoruz. 128 gram oldu, açığa çıkıyor. Bunun bir de formülü var gençler. Formülü de şu. Molün gram cinsinden formülü denilen bir formül var. O da N eşittir M bölü MA denen bir formül var. Burada M kütle, verilen bileşiğin kütlesi. MA dediğimiz olayda bileşiğin 1 molünün ağırlığı. Yani atom ağırlığı ya da molekül ağırlığı diyebiliriz. 1 molün ağırlığı da elementlerin atom ağırlıklarının tek tek toplanmasıyla bulunduğunu biraz önce anlatmıştım. Değerleri yerine yazarsak yine aynı sonucu verecektir. Altta hemen bir başka soru var. Her iki yolla da çözelim bu soruyu. 6 gram C2H6 bileşiği kaç moldür? Önce C2H6'nın 1 molünün yani MA'sını bulalım. 2 çarpı 12 artı 6 çarpı 1'den 24, 6 daha 30 gram çıkar. Yani 1 molü 30 grammış. 6 gram kaç moldür diyor. Hemen yazıyorum. 1 mol C2H6 30 gramsa 6 gram bileşik kaç moldür? Oran orantıyı yapacak olursak yine oran orantıdaki mantığımız şu. 30'u 6'yı nasıl yapabiliriz? 2 ile çarparız 60, 10'a böleriz 6. Aynı işlemi bunun için de yapalım. 2 ile çarpalım 2, 10'a bölelim 0,2 yazabiliriz. Ya da direkt 5'te 1'idir. Burayı da 5'te 1'idir diye işlem yapabiliriz. Yani 6 30'un 5'te 1'i ise bunun da 5'te 1'ini alabiliriz. Diğer yolla da yapacak olursak gençler bu soruyu, yani formülden N eşittir M 6 bölü MA 30 yerine yazacak olursak zaten direkt 0,2 çıkacaktır. Ama her soru böyle basit olmadığı için oran orantı yöntemini bilmemiz bizim için avantaj sağlayacak.
120 gram magnezyum metali ile ilgili kaç moldür, kaç tane magnezyum atomu içerir demiş. 120 gram magnezyum metalinin önce kaç mol olduğunu bulalım. 1 mol magnezyum ne kadardı? 24 grammış. Zaten bağlı atom kütlesini vermiş. O zaman 120 gramı ne kadar olur diye bir ifade yapılmış. Buradan buraya nasıl geçeceğiz? Şöyle bir orantı kurabiliriz. 24'ü 2 ile çarparsak 240 olur. 10'a bölersek 120 olur. 1'i 2 ile çarparsak 2, 10'a bölersek 0,2 olur. Pardon, orantımızı yanlış yaptık. 10 ile çarpıp 2'ye bölmüştük. 10 ile çarptık 10 oldu. 2'ye böldük 5. Totalde 5 mol olacaktır. Yani 10 ile çarpıp 2'ye böldük. Biz de 10 ile çarpıp 2'ye bölersek 5 mol olduğu açığa çıkar. Kaç tane olduğu bu A şıkkıdır. Kaç tane olduğunu soruyor gençler. 1 molü kaç taneydi? 1 mol, şöyle ufaltalım. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneydi. Bizdeki 5 moldü. 5 molü kaç tanedir diye orantılarsak 5 molü kaç tane çıkar? Direkt 5 ile çarpmış. Biz de 5 ile çarparsak 30.1 çarpı 10 üzeri 23 diyebiliriz. Bu kadar tane içeriyor. Devam edelim arkadaşlar. Moleküllerin bir araya gelmesinden oluşan taneciklerdir moleküller. Bunlar atomlardan meydana geliyor. Bir moleküldeki atom sayısı hesaplanırken CO2 molekülü üzerinden bakarsak bir tane karbon, iki tane oksijen atomu birleşip bir molekül oluşturuyor. Yani toplam 3 tane atom birleşip 1 mol molekül oluşturuyorlar. Onun için bileşikteki atomların tanelerini soracak olurlarsa 1 mol karbon 6,02 10 üzeri 23 taneydi. 2 mol oksijen 2 çarpı 6,02 10 üzeri 23 tane oksijen atomundan toplamından 1 mol yani 6,02 10 üzeri 23 tane CO2 oluşuyor diyor. Onun için kelimelere dikkat edeceğiz. Atom ya da molekül olduğuna dikkat edeceğiz. Atom derse tek tek alacağız. Şurada olduğu gibi. Ama molekül derse bütününü bir birim kabul edeceğiz. Ona dikkat edeceğiz. Örneğin 1 mol molekül dediğiniz zaman bütününü alacağız. Ama bunun içindeki atomları sorduğu zaman 4 tane oksijen, 4 mol oksijen, 1 mol kükürt, 2 mol hidrojen, toplam 4, 5, 7 mol atom oldu. Kaç tane atom derse her birinin atom sayısını tek tek bulacağız. Yani 4 mol 4 çarpı 6 0 2 10 üzeri 23 tane oksijen, 1 mol karbon kükürt vardı, 1 çarpı 6 0 2 10 üzeri 23 tane kükürt, 2 çarpı 6 0 2 10 üzeri 23 tane hidrojen, toplam 7 çarpı 6 0 2 10 üzeri 23 tane atom vardır diyeceğiz. Ama kaç tane molekül dediği zaman 6 0 2 10 üzeri 23 tane Molekül. Ne molekülü? H2SO4 molekülünde bu kadar tane atom var. Onun için molekül mü atom mu olduğuna dikkat edeceğiz. Kelime oyunları mol kavramının en büyük tuzaklarıdır. Ona dikkat edeceğiz. Bununla ilgili hepsini kapsayan bir soru sorulmuş burada. Bu soruyu çözdüğümüz zaman aklımıza daha iyi yatacağını düşünüyorum. Örneğin 92 gram C2H6O bileşiği ile ilgili kaç moldürle soruyu başlamış. Hemen önce MA'sını bularak, yani molekül ağırlık bağlı atom kütlesini bularak işe başlayalım. 2 tane karbon var. 2 çarpı 12 artı 6 tane hidrojen var. 6 çarpı 1 artı ve bir tane oksijen var. 1 çarpı 16. Total toplamda 24, 30, 16 daha 46 gram. 46 gram bölü mol. Yani 1 mol bileşik 46 gramdır. Bizdeki kaç grammış? 92 gram. Hemen oran orantı kurabiliriz. 1 mol 46 gramsa 92 gramı kaç moldür dersek 2 ile çarpmış. Biz de 2 ile çarpıp genişletirsek 2 mol bileşik olur. Kaç tane molekül içerir diye bir soru sormuş. 1 mol kaç tane molekül içeriyordu? 6,02 10 üzeri 23 tane içeriyordu. 2 mol kaç tane içerir? Oran orantı kuracak olursak yine burada 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 molekül içeriyor. 2 molü kaç tane içerir dediğimiz zaman 2 ile çarpmış. 2 ile çarparsak 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane de molekül içermiş olur. Kaç mol karbon atomu içerir? Kaç tane karbon atomu içerir? Kaç gram karbon atomu içerir? Kaç mol hidrojen atomu içerir? Bunun pratik yolu da şöyle gençler. Önce hepsini tek tek molünü bulalım. Sonra şıklarını bulabiliriz. Devam ediyorum. 2 mol olduğunu bulduk. Önce bileşiğimizi yazıyorum. Şuraya bileşiğimizi yazıyoruz. C2H6O. Kaç moldü? Önüne yazıyorum. 2 mol. Sonra bu molü tek tek dağıtıyorum. Ne olur? 4 mol karbon atomu çıkar. 12 mol hidrojen atomu çıkar. 2 mol oksijen atomu. Yani bileşiğin 1-2 molünde bu kadar atom var. Şimdi bu atomların üzerinden mollerini bulduğumuza göre gramlarını, tanelerini, her şeyini bulabiliriz. Örneğin C şıkkında kaç mol karbon atomu içerir demiş. O zaman zaten şu şık bizim C şıkkımız oluyor. 4 mol karbon atomu içerir. Kaç tane karbon atomu içerir dediği zaman hemen D şıkkında molünü bulduğuma göre 4 çarpı Avogadro sayısı kadar, yani 6,02 10 üzeri 23 tane 4 çarpı 6 0 2 10 üzeri 23 tane karbon atomu vardır denir. Kaç gram karbon atomu var dediğin zaman bu sefer de gramına çevireceğiz. Hemen D, E şıkkını şuraya yazıyorum. 1 mol karbon 12 gramsa bizde kaç mol vardı? 4 mol karbon kaç gramdır dersek 4 ile çarpıp genişletmiş burayı. O zaman 48 gramdır diyebiliriz. Pardon, D, E şıkkıydı bu. F şıkkına bakalım. Kaç mol hidrojen atomu var demiş. Zaten burada hidrojenin mol sayısını bulduk. F şıkkı da burada karşımıza çıktı. Yani atom ya da molekül olarak düşündüğünüz zaman önce tek tek molekül atomları buluyorsunuz mol cinsinden. Sonra gramdır, tanedir, taneciktir her şeyini hesaplama şansına sahip olabiliyoruz. Burada bir tane de soru var gençler. Bu soru da size ait olsun. Şu soruyu çözelim beraber. 10. soruyu çözelim. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane SO3 molekülü ile ilgili kaç mol? Önce kaç mol olduğunu bulalım. Geri kalan hepsi çıkacaktır. 1 mol kaç taneydi? Yazıyoruz. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ise bizimki 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane kaç moldür? Yarısı olduğuna dikkat ederseniz burası da yarısıdır. Yani 0,5 mol. Bunu bulduk gençler. Hemen bunun cevabı 0,5'tir diyebiliriz. Kaç gramdır demiş. Gramı bulmak için gençler önce bunun bağlı atom kütlesinin gram cinsinden miktarını yani mol kütlesini bulalım. MA diye gösteriyorduk onu da. S32 artı 3 çarpı 16'dan 48, 32 daha 50, 80 gram eder. 1 molü 80 gram. O zaman B şıkkını yaparsak 1 molü 80 gramsa bizimki 0,5 moldü. 0,5 molü kaç gramdır? Yarısı kadar ikiye bölünmüş halidir. Biz de ikiye bölelim. O zaman soru işareti dediğimiz sonuç 40 gram çıkacaktır. B şıkkı. Kaç tane oksijen atomu içerir deniyor. Önce kaç mol oksijen atomu içerdiğini bulalım. Oradan gramına geçeriz. Bileşiğimiz SO3 olduğuna göre gençler hemen SO3'ü yazıyorum. Şurada kalem alıyorum. SO3 0,5 moldü bileşiğimiz. Hemen dağıttığım zaman kaç mol oldu? 1,5 mol oksijen atomu içerdiğini görüyoruz. Peki 1,5 mol oksijen atomu kaç gramdır dersek hemen bunu da oran orantıyla çözersek 1 mol SO3'te 1,5 mol oksijen atomu varsa, gerçi taneyi soruyor. Tane olduğu için orantımızı değiştirmemiz lazım. Silgimizi alalım.
Taneyi istiyor çünkü bizden. Şu sayfamızı düzenleyelim. 1 mol kaç taneydi? 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ise bizimki kaç moldü? 1,5 mol oksijen atomu var pardon. 1,5 molü kaç tane içerir? Yarısı kadar fazlasını almış. Siz de yarısı kadar fazlasını alırsanız 9,03 çarpı 10 üzeri 23 tane oksijen atomu içerir. Buradan tanesini de bulmuş olduk gençler. Son şıkka bakalım. Toplam kaç tane atom içerir demiş. Toplam kaç tane atomu bulabilmek için toplam kaç mol atom var onu bulalım. SO3 bileşiğinde 0,5 mol olduğunu bulmuştuk. 0,5 molü sayfayı buraya alalım. SO3'te S'ye bakacak olursak kükürt 0,5 mol, oksijen 0,5 mol kükürt ve 1,5 mol oksijen var. Toplam 2 mol atom var. 2 mol atom kaç tanedir toplam? 1 mol atom 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ise 2 mol atom kaç tanedir dediğimiz zaman 2 katıdır. 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane olduğu görülür.